Cat D8T Dozerin 500 saatlik periyodik bakımı. 38 litre 10W-30 motor yağını değiştir. Motor yağını boşaltmak için bıçağın arkasında bulunan karter boşaltma vanasını açıyoruz. Yağımız boşalıyor. 6I 2505, 6I 2506 hava filtrelerini değiştir. Dış hava filtresi, iç hava filtresi. Hava filtresini değiştirirken hava filtrelerin takıldığı kovanı temizliyoruz. İç hava filtre değişti. Dış hava filtresi değişti. 326-1644 yakıt separatör filtresini değiştir. Yakıt separatör filtresi. Yakıt separatör filtresini değiştirirken alt kapak contasını da değiştiriyoruz. Alt kapağı yeni filtreye takıp içine mazot dolduruyoruz, hava yapmasın. Yakıt separatör filtresi değişti. IR 0762 yakıt filtresini değiştir. Yakıt filtresi. Yakıt filtresine de mazot dolduruyoruz. Yakıt filtresi değişti.
1808.
1R 1808 motor yağ filtresini değiştir. Motor yağ filtresi. Motor yağ filtresi değişti. Kabin filtresini değiştir. Kabin filtresi. Kabin filtresi değişti. 8PK 25 50 fan ve 8PK 21 çift 0 klima kayışlarını kontrol et. Kayışlarımız herhangi bir deforme yoktur. Kontrol tamam. Hidrolik yağı kontrol et. Hidrolik yağ göstergesi istenen seviyede tamamdır. Bıçak ve riperi kontrol et. Bıçak ve riperi gözle muayene ediyoruz. Herhangi bir delinme, çatlama. Bıçak kollarını gözle muayene edip Ripper'i de aynı şekilde gözle muayene ediyoruz. Herhangi bir sorun varsa bildiriyoruz. 50 numara şasi yağını kontrol et. Şasi yağı kontrol yeri. Şasi yağı tamam. Eksik olduğunda buradan dolduruyoruz. Aynı şekilde diğer taraftaki şasi yağını da böyle kontrol ediyoruz. 30W 10W 30 motor yağı dolumu. Motor yağını doldurduktan sonra makineyi komple gresleyip drive shaftlarını, bıçakları, riperleri gresleyip 500 saatlik periyodik bakım bitiriyoruz.